Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün Randomizer üyesilere kaldığımız yerden tam gaz ile devam. Ve End City Loot'u bulmak istiyorum. İlk bloktan bulayım lan. Oğlum niye beni mahcup ediyorsun? Niye beni mahcup ediyorsun? He, yakıştı mı? Hoşuna gitti mi? He? Neden mahcup ediyorsun beni? Şimdi durun. Şeker kamışı. Bakıyoruz. Bütün ihtimalleri değerlendirmemiz lazım. Hepsine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Hıp hızlı geliyoruz, bakıyoruz ama yok. Yok abi. Çimenlere bakıyoruz. Çimenlerden köylü loot'u tarzı bir loot geliyor galiba. Çimenlere şöyle bakalım bakalım. Güzelse eğer, böyle verimliyse ki köylü loot'u böyle verimi düşüktür biraz ama. Durun o zaman. Bir saniyenizi rica ediyorum. Ender Pearl, Ender Pearl falan filan geldi ya şimdi. Abi bu Ender Pearl yüzünden bu oyun var ya, herkes böyle fıt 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 böyle kaçacak. Görün bakın. E şu dayı dediydi dersiniz. Şimdi yok reis, bundan da gelmedi. O zaman çiçeklere bakalım hemen. Sarmaşık geldi. Sarmaşıklardan ne geliyor? Sarmaşıklardan tırt. Bundan ne geldi? Bir dakika. Oo, flama. Flamalar çok güzel olaylardır arkadaşlar. Flamaya bir böyle bir böyle bakacaksın. Aha. Bir dakika dur. Tam flamadan bu geldiydi ya. Tam flamaya iyice bakalım. Tam flamadan neler geliyor hemen bakıyoruz. Yok reis, bir şey gelmedi. Yarım flamadan bir tane de şey geliyordu, bu iskelet kellesinden geliyordu. Şimdi bak, bunu bir buraya bir de buraya. İyice bakıyorsun abi, iyice. Bum bum bum. OP diyor, don't tell diyor. Lan niye söylüyor söylemeli falan filan. Dur. Bulunur zaten öyle yakındaysa falan, siz hemen buluyorsanız bulunur hemen. Abi gözünü seveyim, niye bulamadık biz? Hiçbir loot bulamadık şu anda. Eyvah eyvah. Demir basınç plakası. Bakalım. Halıya bakalım. Halıdan da bir şey gelmedi. Magma kremden de bir şey gelmedi. No tell diyor. Tell söyle diyor. Don't tell falan diyorlar. Söyleme lan, söyleme söyleme. Söyleme lan. Oh my god I found falan diyor. Neyi buldun lan? Shut up diyor, sus diyor. Ney lan? Blöf mü yapıyorsunuz? Aa, ben hepsini buldum. Otomatik zıplama açık lan. Abi tiplere bak. Söyleme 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 söyleme. Nasıl olsa bir yerden denk gelecek bana bulut. O zaman ne yapacaksın? O zaman ne yapacaksın? Topraklara kadar baktık, şimdi ağaçlara bakacağım. Ağaçların soyulmuş soyulmamış hallerine bakacağım. Sonra kum taşlarına falan bakacağım. Su yosunu. Bunlara bakalım. Mantar. Mantara da bak. Abi her şeye bakıyoruz bak şu an. Her şeye bakıyoruz da maalesef bulamıyoruz. Abi don't tell mont tell falan konuşuyor bunlar. Gitsem birinden kopya mı çeksem acaba diyorum da bilemedim ki. İyi. Neyse. Şimdi durun. Böyle bir yapalım. Böyle de bir yapalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Abi ya. Herkes buldu End City'yi, bir tek ben bulamadım. Gerçekten. Abi ya. Herkes buldu değil mi? Herkeste var o loot. Bende yok. Abi. Abi. Biz köylü lootundan mı gideceğiz, bulacağız şimdi her şeyi? Köylü lootundan mı alacağız her şeyi ya? Bunun soyulmuş hali olabilir mi? Baltayı niye attım ben ya?
Bunu soyulmuş hali olabilir mi acaba? Dur bakayım. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, buradan OP bir loot geliyor. OP bir loot geliyor ama burada da. Tamamdır. Biliyoruz bu loot'u, biliyoruz. Bu loot'u biliyoruz. Bu loot'u biliyoruz. Fakat end city buldu insanlar. Onu ben bir şüphelendim. Dur bir saniye. Dur dur tamam dur. Ya dur dur diye diye süre bitti ama. Süre bitti, dur dur diye diye süre bitti. Biz nasıl bulacağız şimdi o loot'u? Abi abi abi. 10 dakika var daha. 10 dakika süre var daha. Bulmalıyız reis. Bulmalıyız başkan. Bulmalıyız dayı oğlu. Bulmalıyız kardeş. Bulmalıyız bulmasına da. Böyle olmaz. Böyle olmaz kardeş. Böyle olmamalı. Neye bakmadım ben? Maden blokları. Maden maden. Güllere baktık mı lan? Şunlar ağaç çiçekleri olabilir mi? Bunlar değil. Bunlar da değil. Bu da değil. Bu da hele hiç değil. Reis. Siz bu lootları alırken ben böyle dışarıda kalmam yakıştı mı ya? Hangi ağacın yaprağı la bu? Orman ağacı yaprağı. Kırmızı diyor. Halı diyor. Kırmızı yüne ve halıya da bakacağız. OP mop dedikleri loot acaba şu benim bulduğum lootlardan birine OP diyorlarsa çok gülerim bu arada. Aşırı gülerim. Benim bulduğum lootlar OP değil. Onlar öyle normal loot. Buralardan geçelim. Tamam, buradan bütün bloklara bakacağız şimdi. Senden ne geliyor? Mor şalkır. Peki ya senden? Tamam, bunu biliyoruz artık, bunu biliyoruz. Çalıştır çalıştır. Çalıştır. Aha. Abo. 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 Tam bu loot iyi güzel de. Yumruk mumruk falan filan geç. Eklem bacaklar meklem bacaklar. Bu nedir ya? Bıktık abi, bıktık lan, bıktık senden ya. Bıktık kardeşim, bıktık. Anlamıyor musun artık? Çalıştırma şu matkabı ya. Hadi oğlum hadi. Hadi gülüm, hadi balım. Hadi canım, noç geldi. Noçlar beleş. Noçlar beleş. Hadi bunları alalım. Komple buraları bir diz. Komple buraları bir diziyoruz. Harika bir şekilde devam. 5 dakika süremiz kalmış. Meşe ağacının o yapraklarından bir tane odun geliyordu ya. O odundan loot geliyordu bu arada. Noçları en azından beleşe getirdik de. Yani bu lootsuzluk benim hoşuma gitmedi ya. Kesbeş var mı lan? Kırağılaştırıcı mırağılaştırıcı. Ganimetler manimetler. Ben burada kesbeş bulmam lazım ya. Kesbeş avlamaya gidiyorum abi şu anda. Kesbeşi avlayacağım. 3.40 süre var. Bir kesbeş istiyorum. 3.40 süre var. Kesbeş olmadan olmaz. Tamam, notch veriyorsun eyvallah da. Kesbeş olmadan olmaz. Kesbeşimizle uçmak istiyorum ben rakiplerimin kafasına kafasına. Tüy düşüşü falan veriyor. Demirlerini yatıyorum lan ben. Demirlerimi yönetmesi güç 5.
Kes 5 olsa olmaz mıydı o güç 5? He? Kes 5 olsa olmaz mıydı? Olmazdı değil mi? Bunu böyle. Bunu da böyle yapıyorum. Tamamdır, buradan devam. Bir tane de buradan. Aa, bir de gidip şimdi bir meşeden kazırken bizi gelip kesmesinler. Üst katta biri var lan. Demir kılıçla dalmak zorundayım. Devam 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 devam. Abicim bize düzgün bir loot ver be. 18 tane bundan yaptık da. Bundan gelen loot güzel bir loot. Bundan verimli, daha verimli kitaplar da geliyor. Tamamdır, 13 tane bundan geldi. Güç 3 geldi falan filan. Bir tane de kılıç yap. Yanımıza gelen rakipleri de artık kişeleriz ya. Kişeleriz, kişeleriz. Şöyle 3'te 4'te bunu da böyle yap. Tamamdır, bunu da böyle atalım. Yalnız bize kes 4'ler kes 5'ler falan lazımdı ya. Onu bulsam çok daha tatlı olacaktı da. Enstitülük mü buldular yoksa onlar? Söyleme don't tell mont tell falan diyorlar diye sürekli. Güç 3 geldi gene kardeşim, kafayı mı yedirteceksin sen bana? Şöyle birazcık crafting table olayına da dalayım ben buradan. Çünkü ne yapacağımız belli olmaz bizim. Bir bakarsın ki herkesi havaya uçurmuşum. Bir bakmışsın ki at. End city misin lan sen? End city misin? Değilsin değil mi? Yok değilsin. End city değilsin artık. Ay ay. Haydi bakalım. Şimdi rakiplerimizi bulma vakti. Adamları indirme vakti. 5 notch'umuz, 54 gapple'ımız var. Gapple ve notch sayımız çok iyi. Ama adamlar don't tell, mont tell falan filan diyordu. Eğer öyleyse, söyleme möyleme tarzında söyledikleri loot gerçekten end city ise biz yandık abi. Lama var lan. Lamayı bir lootlayayım ben en iyisi. Lama iyidir, lama, lama candır. Ver kardeş ver. Da bunları vermeyeydin keşke. Düzgün bir kılıç versene. Bir kılıç, bir kılıç, bir kılıç lazım bana. Kes 4 alevden çehre var mı? Pantolon geldi. End City'nin pantolonu geldi. Of. Pantolona bak. LAMA'DAN gelen pantolona bak. LAMA'DAN gelen pantolona. End City'nin bir parçası tamam. LAMA'DAN end city geldi be. LAMA'DAN end city gelir mi be? İşte bu parçaları siz söylemezseniz ben bir şekilde tamamlarım zaten kardeş. Oh be, iyi oldu. Abi adamlar don't tell, mont tell falan diyordu. Hepsi öyle oyunun en başında don't tell dedi. Öyle dediklerine göre de ben de dedim ki lan herhalde buldular oyunun en başında. Bize söylemiyorlar. Çalıştır çalıştır çalıştır.
Yes. İşte bu kadar. Bana mı vuracaksın? Bana mı vuracaksın? Noç yedim, bana mı vuracaksın? Hadi güle güle. Ben şuradan keskinliğimi basayım. Al. Hadi be. Atarsan öleceksin. Aldım adamı. Herifi aldım. Tamamdır. Bu da böyle, bu da böyle. Bu da böyle, bu da böyle. Tamamdır. Güzel oldu. Ben şimdi notch yiyebilirim istediğim zaman. Lan OP loot, MOP loot diyordunuz. Şöyle loot, böyle loot diyordunuz. Bulduğunuz loot bu muydu lan? Ver şu elmayı, ver şu elmayı, ver elmayı, elmayı. Elmayı ver artık. Ne kadar sakatsın ya. Ya beni mi keseceksin ya? Ne kadar saçma bir insansın sen. Sen mi gelsene buraya. Beni mi keseceğini sanıyorsun lan sen? Beni mi keseceğini sanıyorsun? Kes 4 alevden şere 2'ymiş. Haydi. Haydi al. Gel. He, ne oldu? Noç mu yiyeceksin? Noç mu yiyeceksin? Bunda koruma falan var mı lan? Var. Hı-hı. Bak gördün mü? Ne kadar tatlı olduğunu gördün mü ya? Bunu geç abi. Kes 4 alevden şehre. Kes 4 alevden şehre. Kes 4 alevden şehre kardeşim. Kes 4 alevden şehre. Tanıştırayım. Kes 4 alevden şehre. Buyur. Buyur kardeşim, tanıştırayım. 4 kill randomizer UHC win. İşte bu kadar be. Nice. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Lamadan nasıl end city loot bulduk ama? Yes.